Japon basını Türk İHA ve SİHA'larının asimetrik savaşlardaki başarısını yazdı. O analize göre Baykar küresel nüfuzunu genişletip dünyanın en ünlü İHA üreticisi oldu.
Türkiye'nin savunma sanayinin başarısı yine dünya basınının gündeminde. Japonya merkezli Nikkei gazetesi Türk İHA ve SİHA'larını mercek altına aldı. Nikkei haberini Baykar küresel nüfuzunu genişletmek istiyor başlığıyla okuyucularına sundu. Türk SİHA'ları için asimetrik savaşta değerli olduklarını kanıtladılar yorumunu yaptı. Gazete Baykar'ın Ukrayna Savaşı sonrası dünyanın en ünlü SİHA üreticisi haline geldiğini vurguladı. Özellikle TB2 SİHA'ları için savaş alanını kasıp kavurdu. Tank üstüne tank imha ederek Rusya'nın Kiev'e ilerleyişini durdurmada önemli rol oynadığı ifadelerini kullandı. Nikkei gazetesi haber için Baykar Yönetim Kurulu Başkanı Selçuk Bayraktar'la da görüştü. Bayraktar'ın takipçi olmanıza gerek yok, lider olabilirsiniz sözlerine yer vererek Baykar'ın gelecekteki hedefinin Kızıl Elma uçağını süpersonik hale getirmek olduğunu yazdı. Baykar CEO'su Haluk Bayraktar da Amerika Birleşik Devletleri'nin Türkiye'yi F-35 programından çıkardığını hatırlatarak bu durum Türkiye'nin zorlukları aşması için büyük teşvik yarattı yorumunu yaptı. Haberde Bayraktar SİHA'larına küresel çapta gösterilen ilgiye de dikkat çekildi. Azerbaycan, Suriye ve Libya'da savaşların sonucunu değiştiren İHA'lar için en az 30 ülkeyle anlaşma imzalandığı bilgisi verildi.